Güzel bir şekilde eşit gelecek şekilde gezdire gezdire kadayıflarımın üzerine döküyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir tatlımız var. Muhallebili kadayıf yapıyoruz. Şimdi tarifimize geçelim. Şimdi yapım aşamasına başladık. Tez, e, tavamızın içerisine üç yemek kaşığı kadar göz kararı margarinimizi aldık. İsterseniz bu aşamada tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağımız eridikten sonra üzerine kavrulmuş kadayıflarımızı ekleyeceğiz. Yağımızın erimesini bekliyoruz şimdi. Şimdi yağımız eridi. Üzerine iki yüz gram kavrulmuş kadayıfımızı ekliyoruz. Eğer kavrulmamış olursa kadayıfınız, ben hazır almıştım. Buzlukta biraz bekletelim. Bildiğimiz normal tüm kadayıfı. Sonrasında o kadayıf çıkardığımızda zaten elimizle kırılıyor. Aynı bu boyuta geliyor tekrardan. Üzerine ezmiş olduğumuz bir çay bardağı cevizimiz var. Cevizi istediğiniz miktarda kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine de dört yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şimdi bunları güzel bir şekilde kavuracağım. Şöyle bir on dakika on beş dakika kadar. Kadayıfımızı şimdi kavurmuş olduk. Altını kapatıyorum. Güzel oldu gayet. Ama ara ara karıştırmayı unutmayalım. Çünkü tavanın ısısıyla alttakiler tekrardan daha fazla kızarıp ya da yanmasınlar. Yani yanabilebilirler. Çünkü çok inceler zaten kadayıflar. Yanabilirler. Ara ara karıştıralım tavamız soğuyana kadar. Şimdi biz e, kadayıfımızı soğumaya bırakıyoruz ve muhallebisine geçiyoruz. Tenceremizin içerisine bir su bardağı şekerimi alıyorum. dört yemek kaşığı unum, iki yemek kaşığı da nişastam var. Onları ekliyorum. Üzerine de bir litre sütümü ekleyeceğim. Üzerine de bir litre sütümü ekliyorum. Malzemelerimizi karıştıralım. Şu unları falan tamamen şöyle yok edene kadar. Sonra ocağımızın üzerine alacağım muhallebimizi. Şimdi ocağın üzerine alıyorum. Şimdi muhallebimizi bu şekilde karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Altı tutmaması için karıştıralım sürekli ve göz göz olunca altını kapatacağız. Şimdi kremamız çok güzel bir şekilde oldu. Göz göz oldu. Bunun üzerine altını kapatıyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Bir pakette e, vanilya kullanalım. <laughs> Ben kalmadığı için kullanamıyorum. Bir pakette vanilya kullanıp sonra bunları yine güzel bir şekilde çırpıyoruz. Margarinimiz eridikten sonra e, borcamımızı alacağız muhallebimize. Borcamımızın e, içerisine kavurmuş olduğumuz kadayıflarımızı bu şekilde çok düzgün bir şekilde dizdik. Yani serdik daha doğrusu. Şimdi yapmış olduğum muhallebimi şöyle güzel bir şekilde eşit gelecek şekilde gezdire gezdire Kadayıflarımın üzerine döküyorum. Muhallebimizi şimdi çok güzel bir şekilde yaydık. Şimdi üzerine tekrardan kalan kadayıfımızı böyle gezdiriyorum. İkiye ayırmıştım zaten yarı yarıya. Hem hafif bir tatlı hem de kolay, güzel, pratik. Şeker oranına da siz bakabilirsiniz. Eğer biraz daha şekerli tatlı seviyorsanız muhallebisine biraz daha eklenebilir. Kadayıflı muhallebimiz şu an hazır. Bunu şimdi dolaba dinlenmeye götürüyorum. Ee, ne kadar çok dinlenirse o kadar çok keserken böyle kalıp gibi güzel olacak. Sütlü tatlarda gerçekten dinlenmesi çok önemli. Kadayıflı muhallebimizi şimdi dolaptan çıkardım. Gayet güzel bir şekilde muhallebisi bayağı güzel kıvam almış. İstediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz tatlımızı. Gayet güzel. Dinlenmesindeki amaç zaten çok güzel ve kolay bir şekilde çıkması. Güzel dinlendirdiğimiz zaman gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Benim vaktim yok diye ben buzdolabında dinlendirdim. E, o şekilde de yapabilirsiniz. Buzdolabı dediğim yani yanlış anlaşılma olmasın orada. Buzluğuna koydum yani. Şöyle de görüyorsunuz gayet lokmalık lokmalık çok güzel. Tam kıvamlı olmuş. Bakın ara kreması da zaten e, çok az değil. Gayet güzel. Dolgulu dolgulu olmuş. Çok güzel gözüküyor bence şu an. E, bir de tadına bakmak istiyorum sizin için. Şeker oranı falan gayet güzel olmuş. E, buzlukta bir saat falan bekletmeniz yeterli. Eğer aşağıda normal dolapta bekletecekseniz iki üç saat yine yeterli. Gayet güzel olmuş. E, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalımızda zaten yeni olduğu için bazı izleyenler biliyordur büyük bir ihtimal. Çok az bir abonemiz kaldı. Eğer destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.